Ve bu yeni atılan evlat deli gibi öksürüyor. Bu mu öksürüyordu, bu mu öksürüyordu? Sen mi öksürüyorsun? Hanginiz öksürüyorsun? Evet, o öksürüyor. Ve o gençlik hastalığıysa yandık. Gelin. Gel, gel. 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 Tamam dur, geliyorum. Gel. Yemeyen var mı arada kalan? Yok. Tek sensin. Gel. Gel. Kavga etmeden ama. Bak bak gel. Burada bak. Yemeyen yok herhalde. Şimdi bu, yani şu ufaklık yemeyen gel. Gel gel. Bak. Hoppa. Bu sarı beyaz yeni atılmış. Yoktu burada. Kavga yok, kavga yok. Şu yavrunun da sırtında ısırılma ile ilgili yara var. Daha önce de görmüştüm onu. Hala toparlamamış. Bu da çok yaşlı. Duydunuz mu? Yolun karşısındakilere mama verdik o anda. Afiyet olsun. Yolun karşısındakiler de şu evlatlar. Ben geldim, arabayı daha park etmeden arabanın sesini duyup nasıl geliyorlar, nasıl koşuyorlar. Arkadaşım Gökhan bugün ziyaretim, e, beraberiz, onunla işlerimiz var, hem ziyaretimize de geldi. E, biraz tecrübesizliği var, taşa döktü şimdi mamayı, toprağa tekrardan dökeceğiz. Onlar mamayı yedi, şu arkadaş durdurdu ya çok eziliyorlar bilmem ne falan diye anlatana kadar bu keratalar mamalarını yediler. Sen çok güzelsin ama sevdirmiyorsun kendini. Niye sevdirmiyorsun kendini? Gözlerin çok güzel. Gel, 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 gel bir güven de gel. Hadi gel. Gel. Dişisin, çok güzel bir kızsın. Gel. Karar veremedin gelip mi gelmeyeyim mi? Heh. Heh. Hadi gel. Gel seveyim seni, gel gel gel. Kaçma kaçma kaçma. Çok korkaksın ama niye sevdirmiyorsun kendini ya? Sevgili arkadaşlar, bunu saçmayla mı vurmuşlar, araba mı vurmuş, inanın anlamadım. Ve bu bacağı da yürürken biraz aksıyor maalesef. Didem ablana selam söylüyoruz senden.
Dur kuzum dur. Anlayamadım onun ne olduğunu. Yani sanki saçma atılmış gibi. Yani tüfekle ateş edilmiş gibi. Evlatlar evet fark ettiler, hepsi yollara dökülmeye başladı. Buraya e, yeni atılan bir küçük ırk evlat vardı. Bir de geçenlerde arabamın bagajına zıplayan evlat vardı. Şu an o evlat burada yok, görünmüyor. Tamam, kavga etmeden, kavga etmeden. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. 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 Gel bakalım, gel, gel, gel. Kavga yok, hey. Ben biraz daha açayım bunları. Yetmedi. Kavga yok. Kavga. Gel, gel, gel. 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 Bak hala gelemedi. Gel. Gel, gel. Sana vereceğim mama, gel. Bak tam önünde var, hadi. Al. Bak bu yoktu, bu yeni atılmış, şu büyük koca olan. Var mı? Yok mu? Gel, gel, gel. Yiyemeyen var mı?
Burada var.
O öksüren çok öksürüyor. Hey, hey, hey. Bir dakika. Az önce peşimizden koşan evlat yukarıda yedirmediler. Daha doğrusu yukarıdakilerin arasına giremedi. Geldik yanına, tekrardan veriyoruz mamasını. Verdik yani, veriyoruz değil.
Bir bakalım abi. Hey.
Hayır.
Ya. Gel gel.
Gel.
Yürü.
Gel.
Yürü yerine.
Gel.
Gel gel gel.
Geliyor.
Ya onlar seni yerler. Vay be. Gitmedi onlara ya. Gel gel gel. Gel gel kızım gel. Gel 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 gel. Onlar yiyor. Görmezse onları. Annemin yanına gidelim abi. Annem gel. Bak yaş mama da getirdim sana. İki bebeği öldü, beş bebeği yaşıyor öyle mi abi?
He, orada bak hemen sol tarafında. Bir şey yapmaz, korkma.
Yok canım, korkumdan değil, geçemedim de. Eyvah eyvah eyvah. Beş tane yavru. Ona nasıl vereceğiz biz ya? Gökhan o sana geldi.
Selam.
Gel gel gel. O kısır mı? Hamile mi? Memeleri çıkmış. Gel kuzum buraya gel gel. Gel gel gel. Gel. Hadi gel gel. Gel. Gel gel. Ya onu bir ona yediremedim ben. Gel gel. Hayır git oraya. Hayır geç yerine. Gel buraya. Gel. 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 Gel gel gel. Gel. O da yiyor Allah'a çok şükür. Aşağı. Bu minikler beş ya da yedi kardeşi, tam hatırlamıyorum. Kala kala iki tane kalmış. Ee, bu bebeğin tedavi alınması lazım. Bunun da alınması lazım. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Ben çünkü yetişemiyorum artık. Tek başıma hakikaten yetişemiyorum. İkisinin de tedavi alınması lazım. Artık cadde kenarında, yani cadde derken yan sokakta veremiyorum. Ee, oranın yazlıkçısı öyle tabir ediyorlar. Geldi. Yaz boyunca evinde oturuyor. Bu ablaya da üç paket mama bırakacağım ben şimdi. Bir hafta boyunca hafta içi bu canlar tok olacaklar. Yok abi sağ ol, acelemiz var. Bunlar yedi kardeşmiş. Ee, maalesef iki tanesi ölmüş. Beş kardeş kalmış. İnşallah yaşarlar. Kavga yok, kavga yok, kavga yok.
Gel. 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 Kavga etmeyin, mama var. Kavga etmeyin. Tamam. Gel. Gel. Bak önünde, tam önünde. Hadi. Al. Anlamadınız. üç dakika, dört dakika sonra burada mama kalmıyor. Şu bak iki tane zayıf. Şu çok zayıf. Şu. Artı onda uyuz var. Dördünde tedavi alınması lazım.
Beyaz.
Ha evet.
Bir yaşı gibi. Onun bir tane daha vardı. Boynunda kemer de vardı. Herhalde sahibi geldi aldı onu.
Ha iyi. Yani sahibi attı sonra pişman oldu.
Tabii belki de.
Şerefsizler, ne diyeyim. Zaten buradaki evlat sayısı altı yedi tane, sekiz tane ya. Millet herhalde köpekler burada yaşıyor diye getirip buraya atıyor. Bir de bizim beslediğimizi de biliyorlar. Tamam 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 geldi mama geldi. Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel gel gel. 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 Bir paket buraya hiçbir zaman yetmiyor. Hiçbir zaman. Hep ikinci paketi açmak zorunda kalıyoruz. Yani illa birbirinizin, birbirinizin mamasını taze edeceksiniz.